Değerli basın emekçileri, değerli Samsun kamuoyu. Dün okullarımız açıldı. Narin çocuğumuzu dün okullarda görmek isterdik. Ama ne yazık ki mezara koyduk. Bu basın açıklamasını Narin'in şahsında tüm katledilen çocuklarımız için yapmaktayız. Ve onların anısı önünde
saygıyla eğilmekteyiz. Bu basın açıklamasında 2024-2025 eğitim ve öğretim yılı açılırken
eğitimin genel durumu hakkında
bilgiler paylaşmak istiyoruz. Eğitim öğretim yılı dün açıldı. Türkiye'de karşı karşıya kaldığı derin sorunların gölgesinde başladı.
eğitim sisteminin
Ekonomik krizin ağırlaşarak sürmesi nedeniyle eğitim masrafları arttı. ÇEDES ve benzeri projeler üzerinden eğitimin dincileştirilmesi çabaları, laikliğe ve bilime aykırı müfredat değişiklikleri, öğrencileri mesleki eğitim merkezlerine yönlendirme girişimleri, öğretmenlik mesleği kanunu tartışmaları, çok sayıda bölgede taşımalı eğitime son verilmesi gibi konular bu eğitim yılının temel tartışma başlıkları arasında yer aldı. Türkiye'de okul öncesi eğitimden üniversiteye kadar eğitimin bütün kademeleri uzun yıllardır en temel işlevini yerine getiremez durumdadır. Okulların fiziki altyapı ve donanım eksikliklerinin giderilmemesi, kalabalık sınıflar, ikili öğretim, taşımalı eğitim, çocuk ve gençlerin dini cemaat ve vakıfların kreşlerine ve yurtlarına yönlendirilmesi, çocuklara yönelik taciz, istismar vakaları geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da ne yazık ki devam etmiştir. Öğretmen açıkları sorun olmayı sürdürmekte, mülakata ve arşiv araştırmasına dayalı sözleşmeli öğretmenlik ve ücretli öğretmenlik uygulaması eğitim emekçileri arasındaki eşitsizliği ve adaletsizliği artırmaktadır. Öğretmenlik meslek kanunu ile eşit işe eşit ücret uygulamasına son verilmiştir.
Eğitime erişimde kız çocukları, mülteci çocuklar, göçmen çocuklar, ana dili farklı olan çocuklar, engelli çocuklar ve geçici koruma altındaki çocukların dezavantajlarını ortadan kaldırılacak adımlar yıllardır atılmamıştır. Eğitimde yaşanan ve yapısal hale gelen sorunlar her ne kadar görmezden gelinmeye çalışılsa da eğitim sorunu ülke ekonomisinde yaşanan sorunlardan bağımsız değildir. Türkiye'de milyonlarca çocuk ve gencin eğitim hakkından eşit koşullarda yararlanması için gerekli adımlar ne yazık ki atılmamaktadır.
Eğitim haktır, engellenemez.
Eğitim haktır, engellenemez. Eğitim haktır, engellenemez. Eğitimde eşitsizlikler gün geçtikçe derinleşmektedir. Türkiye'de eğitim sistemi bölgesel farklılıklar nedeniyle derin eşitsizliklerle karşı karşıyadır. Kırsal alanlardaki okullar ile büyük şehirlerdeki okullar, büyük şehirlerin merkezlerindeki okullar ile kenar kıyı köşede kalmış okullar arasında derin uçurum vardır. Fiziki koşullar farklıdır. Öğretmen sayısı farklıdır. Eğitim materyalleri farklıdır. Eğitimde en dezavantajlı çocuklar kız çocuklarıdır, göçmen çocuklardır, engelli çocuklardır. Ne yazık ki bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı bir çözüm üretememektedir. Eğitimdeki sorunlardan biri de müfredat değişikliğiyle başlayan, uzun yıllardır süren müfredat değişikliğiyle de taçlanan laikliğe ve bilime açık bir eğitim programının hayata geçirilmesidir. Başından sonuna kadar AKP'nin siyasal ideolojik dayatmalarıyla yaratılmış, üretilmiş bir maarif programıyla milli eğitim sistemi karşı karşıyadır.
Eşit, bilimsel, nitelikli eğitim.
Eşit, bilimsel, nitelikli eğitim. Eşit, bilimsel, nitelikli eğitim. Yaşanan ekonomik krizle birlikte artan okul masrafları, kırtasiye masrafları velilerin gerçekten ekonomisini zorlamaktadır.